İşte siz ne zamandan beri başladınız?
Kur'an kursumuz zaten burası yapılmış Bitlis Vakfı tarafından müftülüğe verilmiş. Biz de Ekim'de faaliyete başladık. 8 aydır işte Kur'an kursumuz devam ediyor. Şu an benim normalde 50 tane talebem vardı. Şimdi ilk defa buraya Hoşap'a Kur'an kursu açıldığı için çok yoğun bir talep vardı. 50 tane öğrencimiz vardı. Daha sonra işte buraya kadrolu bir hoca atandı Aralık ayında. O hocamız da 1,5 aydır geldi. Yarısını ona verdik öğrenci. 25 tane benim var, 25 yani 30 tane benim var, 25 tane de onun var. 1,5 aydır o da görev yapıyor. O da şu sınıfta, yani 2 tane sınıfımız var. Öğrenciler çok yoğun bir şekilde geliyorlar. Çünkü şimdiye kadar burada açılmadığı için onlar da çok eksikliğini hissetmişler. Şimdi Kur'an dersi veriyoruz. Daha sonra işte Peygamberimizin hayatından, ibadet, ahlak hepsinden anlatıyoruz. İşte Kur'an'ı biraz daha iyi bilen kızlarımız var. Onlara tecvid anlatıyoruz. Buranın sıkıntısı dersliklerimiz yok. Sıra masa, otur eksiklerimiz var. Ondan sonra bir idareci odamız yok. İşte oranın sıra masası, onlar eksik.
Gele xweş e. Ew me Quran xitim jî kir hindik maye. Xitma me hindik maye xelas ke. Çapên cüzî me mane. Xocê me gele baş e. Çendî dersa me yaşê me belki 60 heye.
8 ay oldu kursa başlayalı. Kur'an'ı okumaya çalışıyoruz. Dini şeyleri öğrenmeye çalışıyoruz. Tabii bilmediklerimiz vardı. Emeği geçenlerden hepsinden Allah razı olsun, hocamıza dahil. Çünkü bilmediklerimizi bize öğretti. Mi? Yaş 42. Cüzüden başladık. Kaç 22. cüzüdeyiz. Çok şükür inşallah bitireceğiz.
Kızlardan da aldık çünkü hep yaşlı gibi de olmasın yani. Gençler de var.
Hocam ben 15 yaşındayım.
Niye ben yaşım?
Ekim ayından beri geliyorum, çoktan geliyorum.
Nasıl, burada neler öğreniyorsunuz?
Her şeyi de öğreniyoruz.
Kurs başladığından beri geliyoruz. Ekim'den itibaren geliyoruz. Burada Kur'an-ı Kerim'i öğreniyoruz. Tecvid kurallarını öğreniyoruz. Ezber öğreniyoruz. Dini bilgiler öğreniyoruz. O şekilde.
Memnun musunuz buradan?
Çok memnunuz. Dinimizi gerçekten öğrenecek bir yer burası. Köy ortamında çok fazla dini bilgiler hani görünmüyor, anlaşılmıyor. Kur'an kursu gerçekten onun için dinimizi öğrenmek için iyi bir yer. İnsanları buraya davet ediyoruz.
Em Ekim'de hatta hatine lê Emle Kur'an kursu, Kur'an dersi, tecvid, din dersi öğrenmiştim. <laughs> Gene memnunum.
Çawa çinci ve derî memnun musun?
Belê em gele memnunum. Xocê me gele baş e, gele dersi xweş de nişame.
Dersa Kur'anê min neşî ez bixwînim hişim çû nebî. Mesela min ez hatim min guhê xwe da Kur'anê xoceyê nehêla biçim ku bi xwe bixwe mesela da guhê xwe da Kur'anê. Ha bu ez 65 salî me. Wala çok şükür em lê gele yani sermiştimin gele xweş e lêre yani bêhna me gele fireh dibe elhamdülillah. Xoceyê me jî gele baş e. Dersa kiçkê me dide ez gel neviyê xwe têm diçim ez guhê xwe jî deme Kur'anê. Xwedê piştanê re inşallah. Xwedê re bê qeda bê bela ke maletê Xwedê. Ez salata dikişim mesela
Maşallah. Tezbih te çend be?
Tezbih min 5 sal be. 5 sal be ez hindî hatim lê ez tezbih 5 sal bû صالح peygamberê me yani dikişim salawata. Roja ev heye 2000, 3000, 4000 ez kêşim. Ha 5000 jî ez kêşim.